Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir önceki videomda ş sesini işlemiştik. Yazımı bulmak ve aynı zamanda hece çalışmalarımız açık hece, kapalı hece şeklinde yapmıştık. Şimdi de kelimelerle ve cümlelerle devam edeceğiz. Evet. Başlıyorum. Evet, eşya, eşya. Evet, her zaman iki renkli yapıyorduk. Okuma yazmayı tam anlamıyla öğrene kadar çocuklar daha kolay okuma yazmayı öğrenebilsin, heceleri daha kolay ayırt edebilsinler diye. Aşçı. Evet, bu bir kelime iki heceden oluşuyor. Aşçı. Evet, bir ve ikinci heceden oluşmakta. Açtı, açtı. İşçi, işçi. Şair, şair. Şaka, şaka. Şişe, şişe. Şiir, şiir. Maşa, maşa. Kaşar, kaşar. Şarkı, şarkı. Eşek, eşek. Şerbet, şerbet. Şeker, şeker. Şekil, şekil. Şule, şule. Şakir, şakir. Şükran, şükran. Başkan, başkan. Şaban, Şaban. Evet, özel isimlerin ilk harfi büyük harfle yazılıyor. Şaban özel bir isim ve ilk harfini büyük harfle yazıyoruz. Tebeşir, tebeşir. Evet, bakın 3 hece. 1, 2, 3. Aşure, aşure. Müşteri, müşteri. Köşk, köşk. Kuşlar, kuşlar. Şort, şort. Evet, tek hece ve tek kelime. Şans, şans. Şart, şart. Dişler, dişler. Dişçi, dişçi. Evet, şu an 5. sayfamıza devam ediyoruz. Yine kelimemizle. Evet, öğrendiğimiz ses neydi? Ş sesiydi. Evet, ş sesi kelime çalışmalarımız. Evet, Ayşe, Ayşe, Şenay, Şenay, Şükrü, Şükrü, Yeşil, Yeşil, Şener, Şener, Köşe, köşe, neşe, neşe, beşer, beşer, başak, başak, yaşa, yaşa, Işık, ışık, ışıl, ışıl, karşı, karşı, kaşık, kaşık, taşıt, taşıt, ekşi, ekşi, beşik, beşik, şirin, şirin, ulaşım, ulaşım, eşik, eşik, yeşim, yeşim, şişman, şişman, şölen, şölen, komşu, komşu, şubat, şubat, turşu, turşu, düşük, düşük, şükür, şükür, ateş, ateş, şaşkın, şaşkın, çeşme, çeşme, şeyma, şeyma, neşe, neşe, şemsiye, şemsiye, şinasi, şinasi, ikişer, ikişer, yaşar, yaşar, çarşamba, çarşamba, düşmek, düşmek, kaçış, kaçış. Evet, kelime çalışmalarımız bitti. Cümle çalışmalarımla devam edip sonra videoyu bitireceğiz hep birlikte. Evet. Şenay şişman oldu. Evet, bu bir cümle. Üç kelimeden oluşuyor. 1, 2 ve üçüncü kelime. Cümlenin ilk harfi büyük harfle başlar. Cümlenin sonuna genellikle nokta konur. Evet, hece sayısını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 heceden oluşuyor. Evet, şinasi yere düştü. Şinasi yere düştü. Başak, kaşık, getir. Başak, kaşık, getir. Neşe, çarşamba, gel. Neşe, çarşamba, gel. Yeşim, şemsiye, al. Yeşim, şemsiye, al. Ayşe, beşik, aldı. Ayşe, beşik, aldı. Annem, turşu, aldı. Annem, turşu, aldı. Şeyma, aşçı, oldu. Şeyma, aşçı, oldu. Şükran, kaşar, yedi. Şükran, kaşar, yedi. Yeni işçi geldi.
Yeni işçi geldi. Şule aşure koydu. Şule aşure koydu. Şaban başkan oldu. Şaban başkan oldu. Şakir çeşmeden su iç. Şakir çeşmeden su iç. Şule kuş öttü. Şule kuş öttü. Barış okula koş. Barış okula koş. Şenol ateş söndü. Şenol ateş söndü. Şenay şarkı söyledi. Şenay şarkı söyledi. Yeşim eşekten düştü. Yeşim eşekten düştü. Tabii siz y'yi benim gibi yapmayın. Evet. Şoray şişeleri kırdı. Şoray şişeleri kırdı. Kuş daldan dala kondu. Kuş daldan dala kondu. Evet, ş sesinin de sonuna geldik. Alfabemizin 22. sesiydi. Beni izlemeye devam edin. Bu arada bu çocukları eğer veliyseniz, çocuklarınıza izletiyorsanız mutlaka siz söyleyin, o da yazmaya çalışsın. Sadece okuyarak okuma yazma öğretilmez. Okuma ve yazma becerileri ikisi bir arada götürülmelidir. Kanalıma abone olmadıysanız olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum hepinize.